E, şu an reklamdayım ve ses kaydı başlatmıştım ya. Video gelişi için özür dilerim. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni kanal yardımcım hakkında konuşacağız. Yani e, Beroş T V son topluluğuma bakarsanız kanalımda görebilirsiniz. Buraya da etiketleyeceğim. E, artık benim kanal yardımcım, yani biz onunla çok yakın arkadaşız. E, ve yani birbirimizi hiç yani böyle canlı canlı dokunmadık, <laughs> sarılmadık. Ama biz birbirimizin yüzünü biliyoruz. Şey, e, sonra e, bir bayağı anlaştık. Sonra ben o tilki kitimin adını Beroş koydum. Sonra e, öyle arkadaş olduk işte. Yani arkadaşımız da biz onunla Zepeto'dan yazışıyorduk. Sonra birbirimizin snap olduğunu fark ettik ve beynimiz çalıştı. Hatta şu an topluluğuma yorum attı. Bildirim geldi. Şu an onunla arkadaşız, Zepeto'dan bildirimler gelmiyor tabii. İyi. İşte öyle oldu ve şu an yeni yardımcım şey Beroş olacak. Şey evet, bu videoyu gecenin köründe çektiğim için bir dakika mola vermem gerek.
Karaya ulaşılamıyor.
Evet arkadaşlar, pijamamı giyinip geldim çünkü saat şu an on bir on ikiye geliyor. O yüzden şu an e, gecenin körü olduğu için benim de uyumam gerektiği ama, ama şu an size e, yani çaktırmadan video çektiğim için, çaktırmadan değil aslında. Herkes biliyor. <laughs> Neyse işte zar zor izin alıp video çektiğim için bu saatte bir yere video da çekmişliğim var ama neyse. Şu an zar zor izin aldım. Neyse arkadaşlar, ee, böyle işte. Bir şey yok. Bu kadar. Anlatacağım başka hiçbir şey yok. Sıfır. Böyle işte arkadaşlar. Böyle. Bu kadar. Başka bir şey yok işte. Bu yüzden kısık sesle konuşuyorum. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.